Fatih Sultan Mehmet, Türk tarihinin en parlak ve en etkileyici figürlerinden biri. Hem bir stratejist, hem bir devlet adamı, hem de cesur bir fatih olarak yalnızca Osmanlı İmparatorluğunu değil, dünya tarihini şekillendiren bir lider. O sıradan bir hükümdar değildi. Asıl büyük mirası, İstanbul'u fethederek dünyanın siyasi ve kültürel haritasını değiştirmesiydi. Ama Fatih Sultan Mehmet'in başarısı sadece İstanbul'dan ibaret değildi. Bu büyük hükümdar, insanlık tarihine yön veren bir dizi strateji, karar ve başarıya imza attı. Onun zamanında Osmanlı İmparatorluğu, Orta Çağ'ın sonundan yeni bir dönemin başlangıcına adım atıyordu. Şimdi bu efsanevi hükümdarın hayatına bir göz atalım. Doğum yılı, yeri ve ailesi. Fatih Sultan Mehmet, otuz Mart bin dört yüz otuz iki'de bugünkü Türkiye'nin Manisa il sınırlarında yer alan Amasya şehrinde doğdu. Babası Osmanlı tahtının yedinci padişahı olan ikinci Murat, annesi ise Hüma Hatun'dur. Fatih'in ailesi Osmanlı İmparatorluğu'nun en yüksek seviyede bir hükümdar ailesiydi. Babası ikinci Murat Osmanlı topraklarını genişletmiş ve imparatorluğu güçlü bir şekilde yönetmişti. Fatih'in annesi Hüma Hatun hakkında çok fazla bilgi bulunmasa da onun Fatih Sultan Mehmet'in eğitimine büyük katkı sağladığı bilinir. Annesi, oğlunun güçlü bir lider olmasını sağlamak için her türlü desteği vermiştir. Fatih Sultan Mehmet'in kardeşleri arasında Şehzade Ahmet ve Şehzade Mustafa gibi önemli isimler vardı. Ancak Fatih, tahta en güçlü aday olarak babasının vefatından sonra Osmanlı tahtına geçecek ve tarihe adını altın harflerle yazdıracaktı. Fatih Sultan Mehmet'in tahta çıkışı sadece bir hükümdarın taç giymesi değil, aynı zamanda Osmanlı İmparatorluğu'nun tarihindeki en kritik anlardan birinin başlangıcıydı. İkinci Murat, oğlu Fatih henüz genç yaşlardayken tahtı ona bırakmaya karar vermişti. Ancak bu karar sadece bir hükümdarın ölümünü değil, aynı zamanda büyük bir taht kavgalarını, iktidar mücadelesini ve tarihi bir dönüşümü de beraberinde getirecekti. Üçüncü Murad'ın tahtı bırakışı. Üçüncü Murat, bin dört yüz kırk dört yılında aslında genç yaşta olan Fatih'in tahta geçmesini istemişti. Ancak bu karar hem iç hem de dış politikada ciddi tartışmalara yol açtı. Murat tahta çıktığında Osmanlı İmparatorluğu pek çok cephede savaşıyor, Avrupa'dan gelen tehditlere karşı koymak için sürekli bir askeri hazırlık içindeydi. bin dört yüz kırk dört yılında ikinci Murat, savaşmaktan yoruldum diyerek tahttan feragat etti. Oğlu Fatih'i tahta çıkardı. Ancak genç yaşta bir padişahın yönetmesi o zamanlar Osmanlı İmparatorluğu için çok riskli bir durumdu. İkinci Murad'ın bu hamlesi aslında bir stratejiydi. Oğlu henüz on iki yaşında olduğu için tahta geçtiğinde onun yerine yönetime kendisi devam etmeyi planlıyordu. Ancak işler düşündüğü gibi gitmedi.
bin dört yüz kırk dört yılında Ikinci Murat tekrar tahta çıkmak zorunda kaldı. Bu tarihin en ilginç siyasi manevralarından biriydi. İkinci Murad'ın geri dönüşü hem Osmanlı içindeki karışıklıkları hem de Avrupa'daki rakipleri için önemli bir uyarıydı. Fatih Sultan Mehmet'in asıl tahta geçişi. İkinci Murad'ın ikinci kez tahta çıkmasının ardından Fatih Sultan Mehmet tekrar başa geçme fırsatı buldu. Ancak bu sefer farklıydı. Fatih, bin dört yüz elli bir yılında babasının vefatından sonra gerçekten de tahta geçti. Bu kez hiç kimse ona karşı bir darbe yapmaya cesaret edemedi. Çünkü Fatih artık hem olgunlaşmış bir lider hem de güçlü bir askeri stratejisti. Fatih'in tahta çıkışı sadece bir padişahın ölümüyle değil, aynı zamanda Osmanlı İmparatorluğu'nun kaderini değiştirecek bir figürün yükselmesiyle de eşdeğerdi. Genç yaşta olmasına rağmen Fatih Sultan Mehmet daha o zamanlardan itibaren akıl, cesaret ve stratejiyle adını duyurmuştu. İkinci Murad'ın vefatından sonra tahta geçtiğinde sadece bir taht kavgasının ötesine geçerek imparatorluğu daha da güçlendirecek bir lider olarak belirdi. Fatih'in güçlü liderlik özellikleri. Fatih Sultan Mehmet tahta çıkışıyla birlikte sadece saltanatı değil, aynı zamanda güçlü bir siyasi irade de sergiledi. Babasının imparatorluğunda var olan istikrarı hızla pekiştirerek pek çok bölgesel sorunu çözüme kavuşturdu. Genişlemeci bir politika güderek daha o yaşlarda Doğu Roma İmparatorluğu'nu hedef alacak ve İstanbul'u fethetme hayalini kurmaya başlayacaktı. O zamanki Osmanlı topraklarında Bizans İmparatorluğu'na karşı büyüyen bir tehdit söz konusu olduğu için Fatih hem askeri hem de siyasi bir dahi olarak tarihe adını yazdırmaya karar verdi. Bu dönemde gerçekleşen olaylar Osmanlı'nın geleceği için çok önemli adımlar içeriyordu. Fatih Sultan Mehmet'in tahta geçmesinin ardından. Fatih Sultan Mehmet tahta geçtikten sonra Osmanlı İmparatorluğu'nu sadece yönetmekle kalmadı. Aynı zamanda onun geleceğini şekillendirecek stratejik adımlar attı. Henüz on dokuz yaşında olmasına rağmen hükümetteki sağlam duruşu ona büyük bir saygınlık kazandırmıştı. Genç padişah sadece fiziksel değil, zihinsel olarak da güçlüydü. Ancak hükümdar olarak en büyük sınavı tahtını güvence altına almak ve içki dıştaki tehditlerle başa çıkmaktı. İstanbul Seferi ve Bizans'a karşı ilk adımlar. Fatih Sultan Mehmet, babasının vefatından hemen sonra İstanbul'u fethetme hedefini daha da somutlaştırmaya başladı. Bu sadece Osmanlı İmparatorluğu için değil, tüm dünya için tarihi bir anlam taşıyan bir hedefti. İstanbul, Orta Çağ'ın sonlarında hala Bizans İmparatorluğu'nun başkenti olarak varlığını sürdürüyordu. Ve Fatih, Bizans İmparatorluğu'na karşı olan zaferinin hem Osmanlı İmparatorluğu'na hem de kendisine büyük bir prestij kazandıracağını biliyordu.
Fatih İstanbul'u kuşatma planını yapmaya başladığında bu büyük stratejik hamle için hazırlıklar çoktan başlamıştı. Hem askeri açıdan hem de lojistik açıdan İstanbul'u kuşatmaya uygun bir hale getirecek her türlü önlemi almıştı. Onun için İstanbul'u fethetmek sadece Bizans'a karşı bir zafer değil, aynı zamanda hem Batı dünyasına hem de Osmanlı halkına olan gücünü kanıtlamaktı. Fatih Sultan Mehmet'in hızlı ve etkili yönetimi. Tahta geçtikten kısa süre sonra Fatih Sultan Mehmet yönetiminde Osmanlı İmparatorluğu'nu güçlü kılmak için köklü reformlara gitti. Sadece askeri alanda değil, yönetim ve hukuk alanında da büyük değişiklikler yaptı. Özellikle İstanbul kuşatmasını başlattığı dönemde başarılı bir ordu kurma amacına hizmet eden pek çok önemli adım attı. Fatih, yeni bir ordu kurma noktasında oldukça kararlıydı. O zamanlar Osmanlı İmparatorluğu'nun ordusunun temel yapı taşlarından biri olan Yeniçeri Ocağı'nı da güçlendirdi. Bu Yeniçeriler sadece güçlü bir askeri birlik değil, aynı zamanda Fatih'in stratejik zekasına inanan sadık askerlerdi. Hukuk alanında da önemli yenilikler yaptı. Şeriatla birlikte kanunlar oluşturdu ve Osmanlı yönetiminde daha sistematik bir adalet anlayışı ortaya koydu. Ayrıca toplumsal ve ekonomik yapıyı güçlendirecek kararlar alarak Osmanlı topraklarında refah seviyesini artırmayı başardı. İstanbul'un fethi, Fatih Sultan Mehmet'in en büyük hedefi ve imparatorluğunun en önemli dönüm noktalarından biri kuşkusuz İstanbul'un fethiydi. altı Nisan bin dört yüz elli üçte başlayan İstanbul Kuşatması, yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte zaferle sonuçlanarak dünyanın seyrini değiştiren bir zafer haline geldi. İstanbul'un fethedilmesi sadece Bizans İmparatorluğu'nun sonunu getirmekle kalmadı, aynı zamanda Orta Çağ'ı sona erdiren, Rönesans'ı tetikleyen, Batı ile Doğu arasındaki ilişkiyi köklü bir şekilde değiştiren bir olay oldu. Fatih Sultan Mehmet, İstanbul'u fethederek Batı dünyasına karşı büyük bir zafer kazandı. Kuşatma sırasında özellikle deniz yoluyla yapılacak müdahaleleri engellemek için olağanüstü bir stratejik zeka sergileyerek gemileri karayoluyla surların etrafına taşıdı. Bu, askeri tarihteki en cesur ve yaratıcı hamlelerden biriydi ve İstanbul'un fethini mümkün kılan kritik faktörlerden biri oldu. İstanbul'un alınması sadece bir şehir fethetmek değil, aynı zamanda Batı ve Doğu arasında güçlü bir köprü kurmak anlamına geliyordu. Bu zafer, Fatih'in sadece bir askeri deha değil, aynı zamanda bir vizyoner olduğunu gösterdi. İstanbul'u Osmanlı başkenti yaparak imparatorluğun güç merkezini daha da pekiştirdi. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetmesi onun zaferinin zirve noktasıydı. Ancak bu zafer sadece bir padişahın kişisel zaferi değil, tüm Osmanlı İmparatorluğu'nun küresel güç olarak yükseldiği anıydı.
Bu zaferin ardından Osmanlı İmparatorluğu çok daha güçlü ve etkili bir devlet olarak dünya sahnesine çıkacaktır. Fatih'in tahta çıkışından İstanbul'un fethine kadar geçen süreç, onun stratejik zekasını, cesaretini ve liderlik vasıflarını gözler önüne seriyor. Bu zafer, onun Osmanlı tarihindeki en önemli figürlerden biri olmasının en büyük nedenlerinden biri. İstanbul'un fethi, sadece bir şehrin alınmasından çok daha fazlasını ifade eder. Bu olay, Osmanlı İmparatorluğu için bir dönüm noktasıydı ve hem Bizans İmparatorluğu hem de Batı dünyası için büyük bir değişimin başlangıcını simgeliyordu. Şimdi İstanbul'un fethinden sonra yaşananları detaylı bir şekilde inceleyelim. İstanbul'un fethi sonrası, Bizans'ın durumu. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç, İstanbul'un fethiyle Bizans İmparatorluğu tarihe karıştı. Bu tarih, Bizans'ın binlerce yıl süren varlığının son bulduğu, Batı Roma İmparatorluğu'nun devamı olan bu kadim medeniyetin sonunun başlangıcıydı. Bizans İmparatoru ikinci. Konstantinos son bir direniş gösterdi. Ancak İstanbul'un surlarının aşılması ve Osmanlı kuşatmasının başarıya ulaşmasıyla birlikte şehir teslim oldu. Bizans halkı, Fatih Sultan Mehmet'in askerleri tarafından kuşatma boyunca çok zor bir dönem geçirmişti. Kuşatma sırasında kısıtlı yiyecek kaynakları, sürekli bombardımanlar ve son derece zorlayıcı koşullar nedeniyle halk büyük acılar çekmişti. Şehir savunması, sayıca çok daha üstün olan Osmanlı ordusuna karşı zayıf kalmış ve İstanbul elli üç gün süren bir kuşatmanın ardından düşmüştü. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'a girmesi ve Bizans halkına davranışı. İstanbul'un fethinden sonra Fatih Sultan Mehmet şehre girdiğinde büyük bir zafer kazanmıştı. Ancak aynı zamanda çok önemli bir liderlik gösterisi de sergiledi. Osmanlı tarihindeki en büyük zaferlerden birine imza atmış olan Fatih, şehir halkına karşı oldukça hoşgörülü bir tavır sergiledi. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethettikten sonra Bizans halkına karşı uyguladığı tutum, onun hem askeri zekasını hem de insanlık anlayışını ortaya koyuyordu. Şehre girdikten sonra Bizans halkını büyük ölçüde affetti. Zorunlu olarak teslim olan ve şehri savunmakta başarısız olan halkın büyük bir kısmı Fatih Sultan Mehmet tarafından zarar görmeden bırakıldı. Şehrin savunmasını yapan ikinci. Konstantinos ise savaşın hemen ardından öldü. Ancak onun ölümünden sonra halkın yaşamına dokunulmadı. Fatih, şehri fethettikten sonra İstanbul'daki kiliseleri camiye dönüştürme gibi kültürel ve dini değişimlere hızla başladı. Ayasofya, Fatih'in emriyle camiye dönüştürülerek Osmanlı İmparatorluğu'nun simgesi haline geldi. Ancak bu dönüşüm sadece dini bir değişim değil, aynı zamanda imparatorluğun kültürel gücünü ve Osmanlı İslam dünyasındaki egemenliğini pekiştiren bir adım oldu.
Fatih Sultan Mehmet'in Bizans halkına yaklaşımında dikkat çeken bir diğer önemli nokta, şehre hükmetme biçimiydi. O halkı yeni düzenin bir parçası olarak kabul etti ve pek çok Bizanslıyı Osmanlı yönetiminde üst düzey pozisyonlarda görevlendirdi. Mesela Bizans'ın son zamanlarında önemli bir pozisyonda bulunan bazı yöneticiler, Osmanlı İmparatorluğu'nun bürokrasi ve askeri alanlarında görev yapmaya devam etti. Fatih Sultan Mehmet'in yeni imparatorluk yapısının kurulması. İstanbul'un fethi sadece bir şehrin alınması değil, aynı zamanda Osmanlı İmparatorluğu'nun yeni bir çağ başlatmasıydı. Fatih Sultan Mehmet, İstanbul'u başkent yaparak imparatorluğun yeni yönetim merkezini belirledi. Bu karar hem içki dıştaki ilişkiler hem de kültürel alanda devrim niteliğinde bir adım oldu. Fatih şehri hızlı bir şekilde yeniden inşa etti. Bizans'ın ekonomik, kültürel ve dini mirasından yararlanarak İstanbul'u Osmanlı İmparatorluğu'nun en parlak dönemine taşımak için çaba sarf etti. Şehirdeki eski Bizans yapılarının yanı sıra Osmanlı kültürünün izlerini sürebileceğimiz yeni yapılar inşa edildi. Osmanlı İmparatorluğu'nun geniş sınırları içinde İstanbul sadece askeri ve siyasi bir başkent olmanın ötesinde aynı zamanda bir kültür, eğitim ve bilim merkezi haline geldi. Ayasofya, şehrin dini hayatında önemli bir simge olurken İstanbul dünya çapında bir bilim ve kültür merkezi olarak büyümeye devam etti. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'daki sosyoekonomik düzeni. Fatih Sultan Mehmet, İstanbul'un fethinden sonra sadece fiziksel değil, aynı zamanda toplumsal yapıyı da yeniden düzenledi. Osmanlı'da halkın büyük bir kısmı hala Bizans'tan gelen Hristiyanlar ve Yahudilerdi. Fatih bu halklarla olan ilişkileri dikkatlice yönetti ve onlara kendi din ve kültürlerine göre yaşamaları için alan tanıdı. Bununla birlikte Fatih Sultan Mehmet, İstanbul'daki farklı dinlere mensup halkların birlikte barış içinde yaşamalarını sağlayacak bir sistem kurdu. İslam, Hristiyanlık ve Yahudilik gibi büyük dinlerin mensupları kendi ibadetlerini özgürce yerine getirebiliyorlardı. Ayrıca farklı etnik ve dini gruplar arasında sosyal uyumun sağlanması adına Fatih, toplumların kendi iç işlerinde bağımsız olmalarına olanak tanıyan bir yapıyı benimsemişti. Bu da İstanbul'un çok kültürlü bir yapıya bürünmesine yol açtı. Sonuç olarak, Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetmesi sadece askeri bir zafer değil, aynı zamanda büyük bir vizyonun, hoşgörünün ve liderliğin göstergesiydi. İstanbul'un fethi, Batı'nın Orta Çağı sona erdirerek yeni bir dönemin kapılarını araladı. Ancak Fatih'in İstanbul halkına karşı gösterdiği adalet ve merhamet, sadece askeri başarıyla sınırlı kalmayıp onun büyük bir devlet adamı olarak tarihe geçmesini sağladı. Bu, aynı zamanda Osmanlı İmparatorluğu'nun bir dünya gücü haline gelmesinin temel taşıydı.
Fatih Sultan Mehmet, hükümdarlığı süresince birçok önemli savaşa katılmış ve Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırlarını genişletmiştir. Hükümdarlığı boyunca yaklaşık yirmiden fazla önemli savaşa katıldığı ve pek çoğunda zafer kazandığı bilinmektedir. İşte Fatih'in katıldığı bazı önemli savaşlar. Birinci İstanbul'un Fethi. Bu Fatih Sultan Mehmet'in en büyük ve en bilinen zaferiydi. İstanbul'u fethederek Bizans İmparatorluğu'nu sona erdirdi ve Osmanlı İmparatorluğu'nu dünya çapında bir süper güç haline getirdi. İkinci Varna Savaşı. Fatih Sultan Mehmet henüz padişah olmadan babası ikinci. Murad'ın yanında Varna Savaşı'na katıldı. Bu savaş Osmanlı İmparatorluğu için önemli bir zaferdi çünkü Osmanlı, Haçlılara karşı büyük bir galibiyet elde etti. Kosova Meydan Muharebesi. Fatih Sultan Mehmet'in babası ikinci. Murad'ın komutasındaki Osmanlı ordusu Kosova Meydan Muharebesi'nde Haçlılara karşı zafer kazandı. Bu zafer, Osmanlı İmparatorluğu'nun Balkanlardaki hakimiyetini pekiştirdi. Dördüncü, Karadeniz'deki Deniz Savaşları. Fatih Sultan Mehmet, Karadeniz'deki hakimiyetini güçlendirmek için bir dizi deniz savaşı düzenlemiştir. Bizans'ın son direniş noktalarından biri olan Trabzon ve diğer limanları ele geçirerek Karadeniz'deki denetimi tamamen Osmanlı'ya bırakmıştır. Befer, Beşn, Otranto Seferi. Fatih Sultan Mehmet, İtalya'daki Otranto'yu fethetmeye çalıştı. Bu seferde başarılı olamasa da Osmanlı'nın batıya doğru olan genişleme hareketini simgelemiştir. Altın Boğdan Seferleri. Fatih Sultan Mehmet, Boğdan, günümüz Moldova'sı, üzerine bir dizi sefer yaparak bölgedeki Osmanlı etkisini artırmış ve Boğdan Prensliğini Osmanlı İmparatorluğu'na bağlamıştır. Arnavutluk Seferi. Fatih, Arnavutluk'un önemli yerlerinden olan Şkodra'yı fethetmeye çalıştı. Bu seferde zorluklar yaşasa da sonunda Arnavutluk üzerinde Osmanlı hakimiyetini pekiştirmiştir. sekiz Belgrad Seferi. Fatih Sultan Mehmet, Belgrad'ı fethetmek için büyük bir kuşatma başlattı ancak kuşatma başarısız oldu ve Osmanlılar Haçlılara karşı mağlup oldu. Bu, Fatih'in yaşadığı tek büyük yenilgiydi. dokuzuncu Anadolu'daki isyanlar ve iç savaşlar. Fatih, içki dıştaki isyanlarla da mücadele etti. Özellikle Timur'un oğulları ve yerel beylerin direnişleriyle savaştı ve Osmanlı İmparatorluğu'nu pekiştirmek için bu iç mücadelelere de katıldı. Hersek Seferi.
Fatih Sultan Mehmet, Bosna Hersek bölgesinde Osmanlı topraklarını genişletmeye yönelik seferler yapmış ve Hersek Prensliğini Osmanlı İmparatorluğu'na katmıştır. Fatih Sultan Mehmet'in hükümdarlığı büyük bir askeri deha ve liderlik örneği sergileyen bir dönemdi. O Osmanlı İmparatorluğu'nu sadece fetihlerle değil, aynı zamanda stratejik zekasıyla da şekillendirdi. Pek çok zaferin ardında onun askeri liderliği, savaş taktikleri ve psikolojik stratejileri vardı.